Milli Eğitim Bakanlığı, sosyal ve kültürel etkinlikler yoluyla öğrencilerin dilin zenginliklerini tanımasını sağlaması Dilimizin Zenginlikleri projesini başlattı. Proje kapsamında Düzce'deki okullarda farklı etkinlikler düzenleniyor. Şubat ayı teması geçmişten günümüze kültürel miraslarımız olarak belirlendi. Temaya uygun olarak Mimar Sinan'ı tanıdı. Mimar Sinan'ın eserleri hakkında bilgi Mimar Sinan'ın eserleri hakkında bilgi sahibi olan minikler daha sonra Mimar Sinan'dan esinlenerek kil hamurdan camiler ve köprüler yaptı. Eserlerini süsleyip boyayan öğrenciler hem eğitici hem de eğlenceli anlar yaşadı.